Ünlü şarkıcı Doğuş, Elin Olamam şarkısında kendisine ait, Bunun Adına Yürek Derler isimli eserini taklit ettiği gerekçesiyle, meslektaşı Bilal Sonses'e 5 kuruşluk tazminat davası açtı. Türk müziğinin sevilen isimlerinden Doğuş ile genç şarkıcı Bilal Sonses arasında şarkı krizi patlak verdi. Doğuş'un menajeri, Sonses'in bir şarkısında kendi sanatçısının eserinden esinlendiğini tespit etti. Konuyu yargıya taşıyan Doğuş, avukatı aracılığıyla dava açtı. Şarkıcı Doğuş'un avukatı Eda Salman tarafından, İstanbul 1. Fikri ve Sınai Haklar Hukuk Mahkemesi'ne sunulan dava dilekçesinde, Bilal Sonses'in Elin Olamam isimli eserinin giriş ve final kısmıyla, müvekkilime ait Bunun Adına Yürek Derler isimli eserin giriş ve final kısmının birebir olarak kullanıldığı ve eserlerin kalan kısımlarının da benzer olduğu, Doğuş'un menajeri tarafından tespit edilmiştir. Dava konusu eserin, benim müvekkilime ait olduğu 7 kişiden oluşan, Musiki Eseri Sahipleri Grubu Meslek Birliği, MSG tarafından onaylanmıştır, ifadeleri yer aldı. Dilekçede davacı ve davalı tarafların konu ile ilgili uzlaşma müzakereleri yürüttüklerini, fakat uzlaşmanın sağlanamadığı da aktarıldı.